Adana Demirspor maça başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. 0-0'lık eşitlik var. Dakika 18 oldu. Ceza sahasında 5 Kayserisporlu'yu görüyorum. Orta, şimdi kafa, top yandan dışarı gitti. Kafa vuruşu, top yandan dışarı gidiyor. Nobre ve Fonseca birlikte yükseldiler. İşte iki oyuncu da görüntüde. Hakan sağ kanada doğru gönderdi. Çok isabetli bir pas. Hüseyin yaptı ortayı. Gol pozisyonu, top ağlarda Özgürcan. 20. dakika. Gerçekten çok iyi bir pas. Hüseyin'in ortası, Özgürcan savunmanın arasından kafayla topu ağlara göndermeyi başardı. Şimdi Ömer geldi orta arka tarafa doğru. Kafa vuruşu, gol! Top ağlara gidiyor, durum 1-1. Nobre'yi tebrik ediyor arkadaşları. Karşılaşmada 37. dakika. 37. dakikada işte bakın tekrar izleyelim. Bu şekilde topu ağlara gönderiyor. Yiğitcan. Yine direkt serbest vuruş kararı mı? Direkt kırmızı kart! Direkt kırmızı kart! Ali Palabıyık ilk 45 dakikanın son düdüğünü çaldı. Bir ses var geliyor. Bir ses var. Bir ses var. Bobo ceza sahasında. Bobo vuruyor. Top yandan dışarıda. Korner beklentisi var. Durum 1-1. Şimdi uzaktan bir vuruş sektirdi kaleci. Serdar Atamah geldi. Bir ses var. Yaptı ortayı. Gol pozisyonu. Top ağlarda. Kayserispor ikinci golü buluyor. Kayserispor 2-1 öne geçiyor. Bobo'nun attığı gol. Tekrar izliyoruz. Sağ kanattan bir ses varın ortası. Bobo topu bu şekilde ağlara gönderiyor. Bobo sol kanattaydı. Şimdi ona doğru bir ara pası başarılı. Bobo geliyor. Döndü, bir ses var. Sağ ayağını aldı. Aşırtma bir vuruş. Son anda Serdar. Bir ses var ve Serdar. Bobo. Bobo topu Hurşut'tan kurtardı. 3'e 3 geliyor Kayserispor. Sağ kanatta Ömer. Ömer çaprazda karşı karşıya. Ömer vuruyor kaleci. Gole izin vermedi. Dönen top. Şimdi ters bir vuruş var ve kaleci Serdar.
Bayram koşuyor. Bayram ceza sahasında gol pozisyonu. Bayram vuruyor. Dışarı gitti top. Ömer Bayram. Atama. Şimdi Hurşut topu götürürken kaybetti ama ona yapılan hareket faul ve bir sarı kart çıkıyor. Sarı kartların sayısı ikinci sarı kart bu ve kırmızı kartla Kayserispor'da 10 kişi kalıyor. İkinci sarı kartla oyun dışı kalıyor Okay Yokuşlu. Kayserispor Adana'da Adana Demirspor'u 2-1 mağlup etmeyi başarıyor.